Peygamber Efendimizin sahabeye verdiği tavsiyeleri e, sizden dinledik hocam. Çok da güzel oldu. Ezberleme ve okuma konusundaki tavsiyeleri ne peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın?
Şimdi hafızlık konusunda çok teşvik ediyor Muhammed Aleyhisselam. Özellikle Kur'an'ı okuma ve onu ezberleme konusunda talebelerini, yani sahabe efendilerimizi çok teşvik ediyor. Muhammed Aleyhisselam'ın verdiği müjdeler, sadece okuyanlar hakkında verdiği müjdelere bir hadis-i şerif aklıma geldi.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, mahşer günü Kur'an-ı Kerim dile gelir ve kendisine okuyan kişi hakkında Allah Teala şöyle der. Ey Allah'ım, bu kulun beni çok okudu, ona şeref tacını giydir, şeref elbisesini giydir. Allah Teala Hazretleri bir şeref tacı yaratır, bir şeref giysisi elbisesi yaratır ve o Kur'an'ı çok okuyan kişiye giydirir. Daha sonra Kur'an onun hakkında şöyle bir duada bulunur. Ya Rabbi, bu kulundan razı ol ve onun razı olacağın en güzel cennete sok. Bu duaları bize kim yapıyor? Ahmet, Mehmet, İsmail yapmıyor. Hiçbir günahı olmayan, yanılması olmayan aklın ürünü Kur'an yapıyor. Bu duayı almak istemez misin Müslüman kardeşim?
İsteriz tabii ki de.
Tabii ki bu yüzden Kur'an'ı okumak lazım. Bu, Kur'an'ı çok okumasını istediği insanlar hakkında verdiği bir müjde Muhammed Aleyhisselam'ın mahşere dair.
Evet.
Bir de hafızlarla alakalı bir müjdesi var Efendimiz Aleyhisselam'ın. Bu beni çok etkilediği için hafızlık derslerine giriş yaptım. İşte seksen sayfa, yüz sayfa civarı ezberledim. Ondan sonra hafızlığı bıraktım. Tebliğe, daha çok vaizliğe yöneltti hocam beni. Bu yüzden hafızlığım yarım kaldı. Dua et, Allah Teala bana Kur'an'ın tamamını ezberletirsin kardeşim.
İnşallah, inşallah.
Bu onun için çok kolay.
Evet.
Adam bir yatıyor geceleyin, sabahleyin bir kalkıyor, Rusça konuşmaya başlıyor. Allah Teala'nın işi bu.
Evet.
Bir anda bir dili öğretebiliyor. Çocuk, genç kardeşim gece bir yatıyor, sabah bir kalkıyor, hafız olmuş. Bunun haberlerini Google'da aratmanız yeterli. Görürsünüz. Allah için bunu yapmak çok kolay. Dolayısıyla bu duayı her zaman yaparım. Allah Allah'ım hafızlık eğitimim yarım kaldı. yüz sayfanın ötesine geçemedim. Kalan beş yüz sayfanı, sayfayı bana ezberlet. Bu sana çok kolay <coughs> diyorum. Bu benim ezberimi kolaylaştırıyor. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Kim Kur'an'ı ezberler, helalini haram, helal bilirse, haramını haram bilirse, yasaklardan sakınırsa o kişi hafız olarak ölmüş demektir.
Allah Allah.
Allah Teala Hazretleri o kişiye cehenneme haram kılar. Ailesinden, bak müjde devam ediyor. Ailesinden cehenneme girecek olan on kişiye de şefaatçi olur. Ne demek cehenneme girecek olan? Ailesi Müslüman. Ama İslam inancına göre Müslümanların büyük günah işleyenleri günahları sevaplarından fazla gelirse cehenneme girecektir. Cehenneme girmeden cennete gir- girmeyeceklerdir. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın verdiği müjdeye bak kardeşim. Ailesinden, akrabayı taallukatından cehenneme teraziye girdiği zaman günahı sevabından fazla gelmiş, gelmiş olan, cehenneme gireceği muhakkak olan on kişiye de şefaatçi oluyor ve cennete girmesine vesile oluyor.
Hı.
Sadece hafız olmakla.
Hı.
Bu yüzden bütün Müslüman kardeşlerime benden dua istiyorlar sohbetime gelen insanlar. Hocam çocuğum senin sohbetlerinden etkilenmiş. Ben de onun vesilesiyle sohbetime geldim. Sohbetine geldim.
Evet.
Bu çocuğu Bir dua eder misin? Çocuğum için bir dua et. Ne bekliyorlar dua olarak? İşte avukat olsun, doktor olsun, asker olsun, vatana millete faydalı olsun. Benim yaptığım dua şudur. Hepsinden önce. Bunlar büyük meslekler, önemli meslekler.
Evet.
Ama daha üstünü söyleyeyim. İslam'a hizmetkar olsun, vaiz olsun, hafız olsun. Vaiz, alim ya da hafız olursa bütün bu mesleklerden daha üstün bir mesleğe gelmiş olur. Bütün bu mesleklerin doğru ve düzgün yapılmasının en önemli sebebi beldende bulunan alimler, hocalar ve vaizlerdir. Bunlar dürüstse, güzel insanlarsa hakimler, savcılar, doktorlar çok güzel olurlar.
Evet.
Bunlar bozuksa onlar da bozuk olurlar. Bu yüzden Allah, Allah Teala senin oğlunu alim yapsın, kızını alime yapsın, hafız yapsın, hafıza yapsın diye dua ediyorum kardeşim.
Amin. Ne güzel hocam. Yani e, galiba buyurulduğu üzere Kur'an-ı Kerim dağa inseydi daha paramparça olurdu değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki ayettir.
Bir e, yazar şöyle kaleme almış. Ayet diyor ki eğer dağa inseydi Kur'an paramparça olurdu da Allah korkusundan. Hangi insan durup da almaz ki bundan ibret? Sen ki bir dağ yanında ne kadar cücesin, haddini bilmen için Kur'an daha ne desin? Bizler de Kur'an'dan aslında kendimiz için çok fazla ibret alabiliriz.
Çok güzel.
Yani e, en büyük mucizelerden biri de insan değil midir hocam? Yani insanın kendisidir değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Evet hocam.